Hepinize merhabalar. Sizlerle birlikte o araba sürme oyunu oynayacağız. Açılsa. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi sizlerle birlikte araba oyunu oynayacağız. Normal, sonsuz, ses. Araba oyunu oynayacağız. Geçelim. Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Teller. Oo, arkadaşlar araba çok hızlandı. İnşallah çarpmam. Çarptım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar hayır çarptık. yüzde doksan oldu. Lan çekil önümden. Arkadaşlar bayağı paramız oldu. Üç tane bir gidelim. Arkadaşlar daha yeni açmadım yani. iki yıl önce açtım ama şimdi video çekmeye başladım. İnşallah abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa çok üzülürüm. yirmi üç abonem var. Hedefimiz elliye ulaşmak. elliden sonra da yüze ulaşmak. Bitti. Tek tek. Arkadaşlar bu ilk videom. Evet, lan girme girme. Hiç sevmiyorum. Arkadaşlar siz de reklamları sevmiyorsunuz, ben sevmiyorum. Çok kötü bir şey. Ha. Düşünsenize. Çok filmin çok heyecanlı bir yerindesiniz. Bir anda geliyor reklam. Sinir bozucu değil mi? Hep onu, ona çok sinirleniyorum ya. Ama arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın, yoksa çok üzülürüm. Uy! Oo. Oo. Ah be. Oraya geçseydim iyi olacaktı. Hızlı hadi ya.
Ha. Arkadaşlar yüz altmış üçü geçiyoruz. Bakalım kaça çıkacağız. yüz yetmişlerdeyiz. Hayır ya. Bir dakika. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun ama şu reklam bir girmesin ya. Şey. Arkadaşlar bundan sonra da gerçek hayatta saklambaç oyununu çekeceğim. Arkadaşlarımla dışarıda değil. Evde. Hani abim, ablam. Ablam olmaz da. Abim de olmaz. Arkadaşlarımla giderim aş- aşağıda çekeriz. Ya da eve çağırırım, oyun oynarız. Aa! Arkadaşlar ya da o oyun olmasın. Şey neydi ya? Bu video iki gün sonra yani her perşembe video çekeceğim. Bugün cuma olduğu için. Yani bugün aklıma bugün geldi ama her perşembe video çekeceğim. Yani her perşembe on yedi sıfır sıfırda ee, saklamba ay saklambaç diyorum. Daireden son çıkan kazanır oyunu çıkacak. Ay gelecek. Yani o yüzden takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Yoksa çok üzülürüm. Arkadaşlar şu an çok hızlı ve çok şey bir yere çarpacağım gibi risk var. Hadi. Arkadaşlar çok riskli bir yerden gidiyorum yani. Burada önümü göremiyorum. Oo. Oo. Arkadaşlar oradan geçmek yani zar zor bu kadar büyük arabayla geçmek. Hayır ya. Abi orada durup var mı ya durup? yirmi yüzde seksen oldu. yüzde yirmiden sonra öleceğim. Yani oyun tekrardan başlayacak. Arkadaşlar kesin bunları arkadaşlarıma söylemeyin. Yani böyle video çek. Yani okul arkadaşlarım görmesin. Yani görürlerse dalga geçerler. O yüzden diyorum. Ya öldüm öldüm.
Uy. Arkadaşlar bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Yoksa üzülürüm. Arkadaşlar bir de profil fotoğrafımdaki benim. Yani başka sanmayın. Benim o. Hayır. Arkadaşlar çarpıldık. Ucuz atlattık. Arkadaşlar short videolarını da atıyorum güzel. Yani onları bıraktım artık. Video çekeceğim normal. Arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım. dört o dört yüzde dört daha alırsam öleceğim. Ya arkadaşlar çok zor oldu. Zor kontrollere. Arkadaşlar bir ayarlara girmem lazım da ayarlar nerede? Bilmiyorum. Ben yanlış bastım ya. Dur dur. Main menu. Hmm. Ayar. Ayar. Rusya mı? Ben Türk'üm Türk. Rusya. Bu. Bu. Evet arkadaşlar. Bir okul okula görüşürüz. Şaka. Oo, kar yağıyor. Yes. Ya oyuna başladığımızda böyle çarpılır mı ya? Böyle daha zor. Arkadaşlar dans edelim mi? E, e, e. Au!
Arkadaşlar olmadı. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmazsanız çok üzülürüm. Hoşça kalın, mutlu kalın.